Sonra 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 sana mendili akşam nasıl kahvede nasıl bir olmuyor lan, hayret bir şey ya. Kahve dilinde bira bitmemeli. Eh ben yer miyim lan bu numaraları? Ha, yer miyim lan? Bana derler benim adım. Ne lan benim adım? O, ana, o, oh. Ya hayret ya. Ay.
Kalk lan. Kalk.
Oh. Ne oluyor? Ay.
Ne yaptın Fikri?
Sıçtık lan biz.
Öteki taraftan izne mi geldin? Ne oldu ha?
Yani bir şey değil mi? Siz şimdi olayı yanlış anlamışsınız ha.
Ya sen nasıl bir psikopatsın? İnsan kendi cenazesini kaldırır mı? Ulan çeneni bağlatmışsın. Bir de kadavra gibi yatmışsın ha. Az daha inanıyorduk.
Ya işte çok çalıştık. Yani inandırıcı olsun diye.
Ne yapacağız Fikri biz seninle? Nasıl alacağız bu parayı?
Abi bir tane daha vurayım mı buna?
Dur oğlum, insan ol bir dur lan.
Çare yok. Öldüreceğiz seni. Sen alışkınsın. Bir de bizi öl.
Ya ne demek o ya abi? Ölüm öl. İnsan para için öldürülür mü ya? Siz merak etmeyin. Ben ne yapar eder? İstanbul'u altını üstüne getirir. Bulurum o parayı ya. Siz merak etmeyin. Benim de kendime göre bazı tanıdıklarım var, muhitim var. Siz hiç merak etmeyin. Vallahi billahi ben ben alırım. Allah, Allah musaf çarpsın ki bulurum lan. Vallahi.
Nereden bulacaksın? Bulursun. Bağla lan bunun ağzını.
Ne ağız bağlaması çok abart. Ne bu filmlerdeki gibi de. Abi.
Yarın patron gelince bakarız icabına.
Ya. O. Ay amına koyayım siksin. Hadi. Merhaba. Lan siz benimle baş edebilir misiniz lan? Benim adım Fikri Elibol oğlum. Ha. Ha. Siz kimle dans ettiğinizi biliyor musunuz Lan! Siz kimle dans ettiğinizi sanıyorsunuz lan? Lan valla parayı bulamazsam öldürecekler beni ya. Lan Fikri ya. Ha? Ben de bunun gibi buraya falan mı saklansam ya? Yok ya, burada da bulurlar beni. Başka bir şey daha lazım yani. Şu, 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 şu. Öldürecekler oğlum beni ya. Ulan kaç saattir dolaşıyorum ya. Nereye kaçacağım ben? Amerika'ya mı gitsem acaba? Kaç paradır ki uçak bileti? Amerika'da çok uzun yol ya. Nereden baksan iki gün falan sürer. Ah. Ulan bunlar günde kim bilir kaç para kaldırıyorlardır ha. Tabii akarı kokarı yok, vergisi yok. Ya bir git ya.
Allah rızası için bir lira.
Zaten bir biziz. Kendi alın teriyle kazandığı maaşıyla yaşamaya çalışan ha. Ana.
Abla Allah rızası için bir lira. Sağ ol abla, Allah çocuklarına bağışlasın.
Abla Allah rızası için ya. Abi Allah rızası için. Ne? E, tamam oraya verdim, bana da ver. O, o. O verdiler. Allah rızası için abi.
Allah versin.
E, ona verdiniz. Allah Allah. Abla, abla Allah rızası için. Hayret bir şey ya.
Abla bir lira.
Abla Allah rızası için. Ya yardıma muhtaç vatandaşın önünden niye basıp gidiyorsunuz be? Ana oraya verdi ya.
Lan çocuk. Lan tabii lan tabii çocuğa veriyorlar. Oo yaşadın lan Fikri, sen de boy boy bak. Hadi bakalım. Allah Allah.
Bunu buraya koy böyle. Çak. Aferin sana.
Aa baba?
Nasılsınız çocuklar? Filiz evde mi?
Yo.
Oh. Tamam biz şimdi İsmet'le gidiyoruz. Gel bakalım.
Nereye ya?
Ne? Ee, şey e, biraz dışarı çıkacağız. Ee, Filiz'in de haberi var zaten. Onunla biz şimdi hayvanat bahçesine gideceğiz.
Ya biz de gelelim.
Yok yok bugün İsmet'le gideyim, yarın sizle gideriz.
Ya biz de gelelim işte.
Ya tamam yarın sizle götüreceğim diyorum. Söz hadi hadi araba bekliyor.
Ya bak söz mü ama?
Söz dedim söz kaç kere diyeceğim araba bekliyor hadi ama ya hadi.
Ya senin araban yok ki baba.
Ya senin araban yok ki sana ne her şeyin hesabını vermek zorundayım. Arkadaşım lan ödünç aldım Allah Allah.
Tüt tüt araba.
Düt düt araba evet ya. Ha, ver bakalım kızım. Gel bakalım gel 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 gel. Hoppa ters giydik bir de öbür tarafa. Heh, bunu da giydik miydi? Gel buradan dönelim bir de şuradan göstereyim şöyle. Ah, hadi bakalım zıpla zıpla. Hoppa. Hadi bakalım kaçtık. Hmm. Hmm.
Hayvanat bahçesi. Bizi bir kere götürmedi. Sence götürecek mi?
Bilmiyorum ama inşallah götürür.
Ablam bize çok kızacak söyleyeyim.
Geç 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 şunları geç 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 geç. Dur şurada. Bak rekabetten kaçıyorlar. Biz burada yalnız bırakıyorlar ama merak etme. Bütün para bizde olacak oğlum. Gel böyle. Gel sen buraya otur. Otur. Otur, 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 otur. Otur. Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ah. Aç elini. Allah gel. Allah rızası için abi. Ulan Allah.
Bana.
Daha bir şey yok. Bekleyelim bakalım.
Ay sen ne tatlı bir şeysin öyle.
Allah. Çocuğun karnı aç ya.
Allah razı olsun. Şş, oğlum lan bak bak şunlara bak lan şunlara.
Pay para.
Çok böyle. Allah rızası için abi. Allah. Şş, çak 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 çak. Ah yavaş lan, çok hızlı vuruyorsun ya. Biz niye daha önce başlamadık bu işe ya? Ha? Oho.
Allah
Ah, Allah rızası için sana kafa. <laughs> Kırmızı yandı kırmızı. Hoppa. Abi. Allah rızası için abi. Bu mu abi bu çocuk için? Abi. Abi Allah rızası için. Bak Sabi için. Allah razı olsun abi. Abi. Para be. Allah. Sağ olasın, sağ olasın. Abi. O ne be? Sarı kafa. Şu ablalara bir öpücük at bakalım. <laughs> Vallahi billahi sen artist olacaksın başımıza lan.
Ay kıyamam. Şuna bak çok tatlı. Yazık ya. Dünya tatlısı maşallah.
Ya. Babasına çekmiş işte.
Sakın kendin yeme, çocuğa bir şeyler al.
Abi olur mu öyle şey ya? Ben zaten emekliyim. Çoluk çocuk için yaşıyoruz ya biz. Hadi bakalım. Ha, Allah rızası için be abi.
Mücadele.
Ey, sağ olasın. Dediğim gibi oğlum. Senin abin de ablan da hayır yok ama sen var ya sen. Sen benim için bir tanesine ya. Allah. Hadi oğlum hadi İsmet hadi. Allah, Allah bırak lan. Tamam tamam korkma oğlum. İttirmeyin. Tamam. Tamam oğlum kafayı indir aşağıya doğru. Aferin benim oğlum. Aferin. Tamam korkma.
Aa, Fikret, Kiraz.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk da. Ne böyle üniformalarla oturuyorsunuz hala? Abileriniz nerede? Hikmet nerede?
Hikmet abi markette.
Rahmet?
O onu bilmiyoruz. Okuldan bizle çıkmadı.
Allah Allah. İsmet yok. İsmet nerede?
Haberin yok mu senin?
Neden haberim yok mu?
Babam sana söylemedi mi?
Babam neyi söylemedi mi ya?
Ya İsmet'i aldı babam.
Ne zaman?
Biz okuldan yeni geldik. İsmet evdeydi. Babam geldi. Gezmeye götüreceğim dedi.
Nereye götürecekmiş?
Hayvanat bahçesine götürecekmiş.
Gezmeye götürecekmiş hayvanat bahçesine. Siz de inandınız. Yürüyün gidin üstünüzü değiştirin hadi. Gidin değiştirin çıkacağız. Allah'ım yine neler gelecek çocuğun başına. Ay ben bıktım bu babamdan ya.
Tamam.
Oğlum tamam. Tamam, şş, tamam oğlum çocuk korkuyor, yapmayın ya.
Anam yürü.
Tamam. Abi şaka yapıyorum, gelsin. Gel, tamam oğlum. Tamam. Tamam. Oo, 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 tamam tamam. Şş, o, ya ama...
Bu ne lan? Dilencilikten kazandığın para bu mu?
Ya işin acemisiyim de. Yani, e, ama bana iki gün verirseniz hamlar hamamlar alırım ben. İşin mantığını çözdüm ha vallahi.
Hüseyin çocuğa.
Vallahi yok çocuk mocuk yok oğlum. Çocuk ne lan?
Hüseyin al çocuğu.
Lan yavaş. Şş, tamam tamam oğlum. Tamam oğlum. Çocuk mu lan? Çocuk mu? Çocuk mu? Tamam oğlum tamam. Korkma sen sarı kafa. Birazdan gideceğiz tamam mı? Tamam. Oğlum. Çocuğu bırakın beni alın oğlum. Ne yaparsanız yapın.
Sana bir şey yapmanın hükmü yok Fikri. Ne ölüm para ediyor, ne dirin. Bırak çocuk biraz bizde kalsın da sen de git parayı toparla gel al çocuğunu. Bana bak Fikri. Bak sıkılmaya başladım. Siktir git topla parayı, gel al çocuğu.
Şu, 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 şu. Tamam oğlum. Oğlum sen merak etme tamam mı oğlum? Ben gideceğim, gideceğim tamam mı? Tamam mı? Gideceğim ama dönüşüm olacak mı?
Fikri, polise gitme demeye gerek yok.
Yok oğlum polis molis yok. Tamam.
Baba nereye?
Oğlum eve gidiyorum. Geleceğim. Parayı bulup geleceğim.
Anahtarı ver.
İlişmeyin çocuğa tamam mı? İşte sarı kafa sarı kafa merak etme tamam mı?
Hadi lan. Hadi lan.
Geliyorum ben seni eve gideceğim.
Hadi.
Çocuğa çocuğa sakın. Sakın. Oğlum ben ne yapacağım ya? Ben nereden bulacağım o kadar parayı ben? Çocuklara ne diyeceğim? Filiz, Filiz kesin öldürecek beni.
Filiz ne oldu kız? Babam İsmet'i götürmüş.
Ay yine mi?
Yine. Çocukları kandırmış, almış çocuğu götürmüş yine.
E Rahmet?
Rahmet nerede bilmiyorum.
Of Fikri abi ya, of!
Ne oluyor ya? Ne bağırıyorsunuz?
Ya ben sana dedim çocukları bırakmayalım diye. Bak Fikri abi yine İsmet'i almış götürmüş.
Aa.
Ha.
Hadi.
De hadi arayalım çıkıp.
Kız bu Şeyma'nın evine götürmüş olmasın çocuğu?
Olabilir mi diyorsun?
E kendi orada yaşıyor ya.
Doğru. E hadi, hadi Şeyma'ya.
Dur ben seni yalnız bırakmam, ben de geliyorum.
E ben?
E, ya Tufan abi sen rahmetli Hikmet'e söylesene Şeyma'ya gelsinler.
İyi tamam.
Tamam hadi.
Hadi gidiyoruz.
Fikri Bey.
Geldi Fikri Bey.
Fikri Bey geldi. Fi... Şeyma Hanım.
Siz, ha, merhaba.
Ay, ay, ay öyle giremezsiniz. Ayakkabı burada durun. Giremezsiniz öyle. Ne oluyor?
İsmet'i gördünüz mü babamı ya da?
Hayır, dünden beri yok.
Ay ne yapacağız?
Ne, ne oldu? Kesin birine bir şey oldu.
Yok yok yok. Kimseye hiçbir şey olmadı. Babam İsmet'i aldı, biz de onu arıyoruz.
E, o zaman tamam geçin. Ayakkabılarınızı çıkarın, poşetlerim.
Anne.
Abla yok değil mi?
Yok.
E tamam hadi sokaklara bakalım o zaman.
Hadi.
Hadi.
Yürü yürü.
Hadi hadi.
Aha.
Kaçma sakın.
Ne oldu lan? Uykun mu geldi? Acıktım dedin, adamı yolladık. Gelsin yemeğine de öyle uyu bari.
Acıktım.
Az sabret. Lan leş gibi kokuyorsun ha.
Can kokuyor çok.
Neredesin lan sen? Çocuk aç.
Abi yakında büfe bulamadım. Benzinci de bayağı uzakmış.
Bez aldın mı bez?
Aldım aldım.
Bana bak lan. Nerede uçacağız biz bu veleti?
Yatar şurada da. Asıl bu Fikri yarın gelmezse biz bu çocuğu ne yapacağız?
Orasını patron bilir.
Ulan çok da sevimli velet ha. Yazık olmasa çocuğa bari.
Çok konuşma, bir bira ver. Bir de sevimli diyor. Kreş mi lan burası? Altını değiştir, bisküvisi de ver.
Acıktım.
Acıktın mı sen?
Tabii ben o kadar parayı bir araya getiremeyince adamlar da ne yapsın işte. İsmet'i rehin aldılar.
Ya sen nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Ya İsmet ya.
Sen niye attın ki kendini ortalığa? Adamlar seni öldü biliyordu ne güzel. İki dakika oturamadım baba yerinde ya.
Ay kesin İsmet'e bir şey yapacaklar. Ya İsmet'e bir şey yaparlarsa yapmasınlar.
Anneciğim gel ben senin ilacını vereyim, dinlen sen.
Ay hayır istemiyorum, gitmeyeceğim, dinlenmeyeceğim.
Biz niye bunu dinliyoruz? Kalkın gidelim polise.
Hayır hayır polis falan olmaz. Polis olmaz oğlum. Eğer polise gidersek bu adamların ne yapacağı hiç belli olmaz. Polise gitmek yok.
Ee, İsmet ellerinde. Ne yapacağız biz şimdi?
Ay hep benim yüzümden oldu, hep benim yüzümden oldu. Çocukları yalnız bırakmayacaktım evde.
Ya benim yüzümden oldu ya. Ben evde olacaktım.
Ben de İsmet'i babamı vermemeliydim.
Ee tamam be. Ağlaşmayın. Ne kadardı senin bu heriflere borcun? yirmi bin miydi?
Oha, o nasıl para ya?
Hadi herkes cebindekileri çıkarsın versin. Verin.
Fikri Bey, benim iki tane küçük çeyrek altınım var. Onları da biz ver kızım. E, yatak odasında sol alt dolabın çekmecenin sağ...
Sağ alt köşede.
köşesinde.
Tamam, bizde de beş yüz lira var. Çıkar. Hemen ver, hemen.
Ablacığım senin ayakkabı paralı mı?
Ya abla ben ayakkabı falan istemiyorum. Kardeşimi istiyorum.
Ya bu para borcun onda biri etmez ki. Hani şimdi bir şey satalım diyeceğim. Kimi bulacağız da ne satacağız?
Bu saatte bu kadar. Paranın geri kalanını istiyorlarsa İsmet'i verecekler. Hadi.
İyi de nasıl verecekler yani?
Halledeceğim ablacığım, hadi.
İyi, ben de geleyim sizle bari.
Sen otur. Sen Hikmet'e deponun yerini tarif et.
Ya Filiz, ya sen gitme kız başına, biz gidelim bari.
Kız başına ne ya? Kim gidecek? Kardeşim o benim, hadi. Şeyma Hanım.
Ah, efendim?
Kusura bakmazsanız çocuklar size emanet olsa.
Ah, tabii gözün arkada kalmasın. Ben ilgilenirim onlarla. Yarın sabah da artık ne bileyim ben televizyon olur, telefon. Satarız bir şeyleri, denkleştiririz. Kurtar kıvırcı.
İyi tamam, ben arabayı getiriyorum, çıkın siz de.
Sağ olun. Hadi ablam.
Hikmet. Oğlum dikkat edin ha. Hadi size emanet ablanız.
Tamam baba.
Gel lan gel. Gel lan.
Hadi e, çocuklar. Hadi yemek yiyelim. Ha?
Efendim Cenk. Tamam, tamam geleceğim. Tamam hadi. Hadi görüşürüz abi.
Kim arıyor?
Barış.
Söyle para getirsin o da ya.
Oğlum onunla para ne gezer ya? Daha yeni girdi işe. Alo Barış.
Filiz. İyi misin sen? Bu ne biçim ses?
İyi değilim.
Ne oldu? Neredesin sen?
Ya babam abuk subuk adamların elinde bırakmış İsmet'i. Yani İsmet'i rehin almışlar. Şimdi onu almaya gidiyoruz.
Ne? Nerede İsmet şimdi? Neredesiniz siz?
Ben bilmiyorum ya. Hikmet'e vereyim tarif etsin. Gitti benim kafam. Hikmet tarif etsene Barış'a.
Alo.
Alo Cenk. Benim bir işim çıktı. Ben gecikeceğim. Çocuklara söylersin tamam mı? Tamam tamam haber ederim ben. Hadi eyvallah hadi.
Tufan abi buradan döneceksin.
Ha bak şurası işte ya.
Barış'ı beklemiyor muyuz?
Oğlum öyle bir vaktimiz mi var?
Ne diyorsun ya?
Neresi?
Sağ taraf, sağ taraf şurası.
Aç kapıyı. Aç. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç.
Oo, sen Fikri'nin kızı değil misin?
Kardeşimi almaya geldim. Çekil. Aç. Hop.
Burası babanızın yol geçen mi lan?
Kardeşimi alacağım diyorum.
Sen Fikri'nin kızı olduğuna emin misin? Pek bir cengaversin. İtişme, sıkarım vallahi.
Ya sık ya çekil. Kardeşimi almaya geldim diyorum. Alıp gideceğim hadi. Ee hadi.
Çekil be.
İsmet. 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 Ablacığım. Ablacığım. İyi misin aşkım?
Gel aslanım gel gel.
Ah.
Ne bu?
Borcumuzun ilk taksidi.
Babanın borcunu böyle mi ödeyeceksin?
Evet böyle ödeyeceğiz. Yerimiz yurdumuz belli. Gelir alırsın hadi.
Bana baksana sen. Sen gerçekten Fikri'nin kızı mısın?
Ha. Hadi.
Aslanım benim be.
Aşkım.
Yürü yürü.
Hadi koş.
Hadi hadi.
Konuştuğumuz gibi. Bir, bir daha o aileye bulaşmıyorsunuz.
Ben parama bakarım aga. Benim için konu kapanmıştır.
İki, böyle bir para yok. Dolayısıyla beni de tanımıyorsunuz.
Ne seni gördüm, ne par seni tanıyorum.
Ha, unutmadan. Başka para istemeyin, orada yeterince var.
Eyvallah.
Alo Barış.
Filiz neredesin?
Aldık İsmet'i, hallettik. Gelmene gerek kalmadı.
Aldınız mı? Süper haber, çok sevindim.
Ben de. Eve gidiyoruz şimdi.
İsmet iyi mi bari?
İyi iyi.
Sen iyi misin?
Ben de iyiyim.
Tamam. Tamam o zaman görüşürüz sonra.
Tamam, görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.